Şunu da salayım. Kendim.
Yem nerede lan?
Poşetin içinde ya.
Yemi yemişler.
Yerler, yemi yerse balık mı gelir? Takın yemi, sazan geliyor. İnanmayanlara gösterelim. Ne kadar boyu? Şöyle elimizi koyalım. Kuyruğunu da aldım mı? İdeal.
Ne kuyruğu? Kuyrukla ölçülür.
Bu da var. Bu da bir sazan. Cemil abiye gelsin. Bu da. Bunlar hala canlı ya. Bu da sazan. Bu da benim kadar bir çapak.
Sazan değil ki.
Çapak o. Hı. Levrek.
Nereye? Metin beneklerine bak lan.
Dolu dolu dolu. Ay, bu da mı sazanmış?
Bu ne?
Bu da sazan.
Sazandır ha.